%75'ini evrenin. Balonu üflediğimiz zaman geri kalanı. Bu da karanlık enerji.
Karanlık enerji.
Karanlık enerji hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Yani hiçbir bilgimiz yok.
Ya arka plandaki radyasyon falan bununla ilgisi.
Yok, bunun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi madde bu %4'ünü biliyoruz dediğim zamanki madde için 4 temel kuvvet var evrende. Onu da hemen şunu ekleyeyim.
Lütfen.
Kütle çekimi, elektromanyetizma, zayıf ve kuvvetli nükleer kuvvetler. 4 madde. Şimdi biz CERN'deki deneylerle karanlık maddenin ne olduğunu anladığımız zaman evrendeki temel 4 kuvvet daha fazla olmak zorunda. 5'e 6'ya çıkacak. Ve karanlık enerjiyi de bunu anlamamız 100 yıl sürebilir. Evrendeki şu an fizik kitaplarına yazan temel 4 kuvvet vardır cümlesi 10'a kadar çıkma ihtimali var. Şimdi gelelim şeye, çoklu evren, neden daha fazla evren olması gerektiği. Aristo şöyle diyor. Contra naturam possites perpetuum. Kontra geri demek, natura doğal. Doğal olmayan hiçbir şey sürekliliğini koruyamaz. Eğer bizim evrenimizi oluşturan büyük patlama doğal bir süreçse bunun bir sürekliliğinin olması gerekiyor. <coughs> Ya bir daha patlayacak, genişleyecek, tekrar daralıp bir daha patlayacak. Bu açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor. Sabun köpüğü gibi başka evrenler olmalı ki birinin patlamasından dağılıp giden parçalarından birleşip bir başkası tekrar patlasın. Tabii bu sadece benim görüşüm.
Evet.
Birden fazla evrenin olması. Bunu dediğim gibi daha evrenin %4'ünü biliyoruz. Yani tek bir evren içerisinde %4'ünü anlamışken başka evrenlerden bahsetmek aslında biraz uçuk bir düşünce gibi de gelebilir ama tahminim benim bu yönde.
Peki.